Son çıkan askerlik sistemine göre önünüzde üç seçenek vardır. Bunlardan birincisi para vererek, yani bedelli askerlik. Bedelli askerlikte bir ay eğitim vardır ve askerlik boyunca size harçlık verilir. İkincisi ise para vermeden yapılan askerlik. Toplam altı aydan oluşur. bir ay eğitim, beş ay zorunlu askerlik. Askerlik boyunca size harçlık verilir. Para kazanarak yapabileceğiniz askerlik ise lise ve altı okullardan mezunsanız bir ay eğitim, beş ay ise askerlik vardır. Toplam altı aylık sürede size harçlık verilir. Daha sonrasında süren altı aylıkta ise size maaş verilir. Toplam on iki aydan oluşur. Meslek yüksekokulları ve iki yıllık okullardan mezunsanız iki ay eğitim görürsünüz ve bu sürede harçlık alırsınız. Artı on aylık askerlik yaparsınız ve bu sürede maaşı alırsınız. Toplam on iki aydan oluşur. Lisans ve üzeri okullardan mezunsanız iki ay eğitim alırsınız ve bu sürede harçlık alırsınız ve on ay maaşlı olarak askerlik yaparsınız. Toplam on iki aydan oluşur.